Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğimi yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Koyun verdi, kuzuyu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Koyun verdi, kuzu kuzu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövme dövme ince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Adem'den bu demeyi neslim getirdi, neslim getirdi. Adem'den bu demeni yar neslim getirdi, neslim getirdi. Bana türlü türlü meyve yetirdi. Her gün beni tepe tepesinde götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Karnın yardım kazmayı inan beline, ey yar beline. Karnın yardım kazma kazma inan beline, ey yar beline. Yüzü yırttım tırnağı inan eline. Yine beni karşı karşıladı gülünen.
Efendim, Gezen Bilir programına hoş geldiniz.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Gezen Bilir bu hafta sizin için Bozkır Armutlu köyünde.
Ve sizin için pekmezin nasıl yapıldığını, tüm aşamalarını aktarmaya çalışacağız.
İşkence yaptıkça bana gülerdi, bana gülerdi.
Şu anda üzüm bağlarına doğru gidiyoruz. E başlayalım bakalım üzümden pekmez nasıl oluşuyor? Bu güzel emeğin tatlısı nasıl e, ortaya çıkıyor? Hep beraber izleyelim şimdi.
İşkence yaptıkça yar bana gülerdi, bana gülerdi. Bunda yalan yoktur, herkes de gördü. Bir çekirdek verdim verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Efendim şimdi yavaş yavaş köfünlerimizi aldık. Bu görmüş olduğumuz üzümlerin taşındığı, pekmez olacak olan üzümlerin taşındığı köfündür.
Havaya bakarsayım hava alırım, hava alırım.
Bu köfünlerle beraber üzüm bağlarına doğru gidiyoruz. Şimdi bu köfünlere üzümlerimizi yükleyeceğiz ve yavaş yavaş e, pekmezin yapıldığı alana doğru gideceğiz.
Havaya bakarsam yar hava alırım, hava alırım. Toprağa bakarsayım dua alırım. Topraktan ayrılsam ey yar nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Dileğin varsa iste Allah'tan, iste Allah'tan. Dileğin varsa yar iste Allah'tan, iste Allah'tan.
Sırtımızda köfelerle geldik.
Almak için uzayıp gitme topraktan.
Üzümleri toplayacağız. Şu anda üzümlerin e, kesilmelik olduğunu görüyoruz.
Cömertlik toprağın yar verilmiş haktan.
Aslında buradaki, yani Bozkır Armutlu pekmezinin de yapılma vaktinin geldiğini buradaki üzümlerin yeni ve taze oluşundan anlıyoruz.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Şimdi tabii bu işin tatlı tarafı hani onu sofrada görmekten ziyade bir de bunun geri planı var. Gördüğünüz gibi köfelerle yaklaşık bir belli bir yüksekliğe çıktık ve oradan bunlar için bu köfelerin içerisine bu üzümleri toplayacağız ve pekmezin kaynatıldığı alana doğru gideceğiz.
Hakikat ararsayın açık bir nokta, açık bir nokta.
Bakalım çalışmaya başlayalım artık, çalışma zamanı geldi.
Hakikat ararsan yar açık bir noktayın, açık bir nokta. Allah kula yakın, kul da Allah'ta. Hakkın gizli hazi hazinesi toprakta. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Bütün kusurlarım toprak gizliyor, toprak gizliyor.
Köfeleri sırtlandık ve Mehmet amcanın bağına ulaştık. Tabii zaten buraya gelmekteki amacımız aslında bu bağa gelip buradaki üzümlerin nasıl toplandığını görmekti. Mehmet amca hoş geldin de bu küfelerin bizi getirirken bile bunun boşu bile ağırdır.
Sağ ol İhsan Bey.
Siz bunu nasıl doldurup götürüyorsunuz ya?
İhsan Bey, bizim e, çubuğun dibinde dolduruyoruz. E, ikisini de doldurduktan sonra merkebe yüklediriz. Ya e, tak tak motora yüklediriz. Köye götürüyoruz.
Hı.
Köyde e, üzümü topladıktan sonra şıranaya dökeriz.
Dur dur, köye gitmedik, daha buradayız amca, dur.
He.
Burada önce bitmedi. Bu üzüm şimdi kara üzüm, bozkır üzümü yani bu, bu üzümden bahsedelim.
Kara üzüm, bek, bekmezlik, bekmezlik üzüm bu. Bu siyah üzüm.
Her kim ki
E, beyazlarda da olur da onlardan bek bu kadar olmaz. Onlar hevek olur, bandırma olur.
Nasıl, nasıl mevsimi ne zaman başlıyor? Bu üzümler ne zaman toplanmaya başlıyor?
Mevsimi işte şimdi, şimdi bu aylarda bekmez kaynanır yani. Şimdi toplanır bunlar.
E bakımı falan nasıl? Bunlara hiç ilaç atılmıyor değil mi değerli izleyiciler? Tabii bir de bu tarafı var. E, tamamen doğal. Burada işte Bozkır'ın toprağında yetişmiş.
Doğal, doğal. Evet İhsan Bey, doğal bura. Bir kükürt atarız bunlara. Ee, bir de e, kireciyle yoktaş bulamacı yaparız. Bunlarda hiçbir şey yok yani. Sen diyor. Bir katkı matkı bir şey gübre mübre yok yani.
Katkı maddesi yok, gübre yok. Peki buradaki pekmez, yani bu yapılan pekmez, bu üzümden yapılan pekmez ne kadar dayanır mesela?
Muhterem vatandaşlar, beni birçoklarınız gazetelerde,
Ömrü ne kadardır o pekmezin?
Bu ne çürür ne kokar, iyi kaynatırsan ama iyi kaynatmazsan bozulur.
radyolarda, mecmualarda ismimi işitip okuyorsunuz.
İyi kaynatırsan yıllarca durur yani.
Fakat benim doğumumu, memleketimi bilmiyorsunuz.
Tamam. Şimdi kesmek için özel bir şey gerek var mı?
Ben lütfen sizlere kendi ağzımdan
Hani elimle ben şöyle tutup koparmaya çalışsam mı daha iyi, yoksa kesersek daha mı az zarar verir?
Hayır, hayır elinle kopardın mıydı e, deneler dökülür, telef olur.
anlatacağım. Ben Şarkışla'nın Sivri Alan köyünde bin
Ama şu makas var. Makasla kestin mi dökülmez.
Budama makasıyla kesiyoruz.
sekiz yüz doksan dörtte dünyaya gelmişim.
Evet, budama makasıyla kesiyoruz. Sepetin içine koyuyoruz.
Dünyaya gelişimde herkes gibi değil.
Ondan sonra köfene döküyoruz.
Annem rahmetli koyun sağmadan
Yavaş yavaş gidiyoruz. Yani bizim
Yavaş yavaş gidiyoruz yani.
değil de yol üzerinde dünyaya getirmiş beni.
burada yapılacak çok işimiz var değerli izleyiciler. Daha o üzümler kesilecek. Köfelere doldurulacak.
Yedi yaşıma kadar ben de herkes gibi koştum, sevdim,
Bir de onun taşınması var aşağı doğru. Bakalım.
Tabii tabii tabii.
güldüm, oynadım.
Başlayalım mı amca?
Başlayalım, buyur.
Biz başlıyoruz hemen kesmeye, üzümleri dolduracağız.
Yedi yaşımda iki çiçekten iki gözlerimi kaybettim. Ondan sonra dokuz on yaşımda bu saza başladım.
Görüntü itibariyle gerçekten e, zaten hani üzümü gördüğünüz zaman değerli izleyiciler böyle bir içinizden böyle koparıp yemek geliyor ama e, zaten kesiliyor bunlar değil mi amca?
Ve devam edip gidiyoruz. Yani bunu söylememdeki maksat milletime, evladıma bir hatıra olarak kendi ağzımdan duysunlar, dinlesinler diye
İhsan Bey, bazı ben keserken var ya şöyle bir iki tane alırım bak.
Of!
Heh, öyle.
bunu söylüyorum.
Buyur.
Ağzında şu, ama şöyle tutacaksın.
Ağzınla.
Öyle elle koparma yok.
Ağzınla alacağım.
Tamam.
Ha. Bunun tadı burada.
Hmm.
Ha.
Mükemmel bir tadı var değerli izleyiciler. Tabii bu kadar güzel pekmezin, Bozkır pekmezinin tadı buradaki üzümlerden geliyor. Gerçekten çok güzel. Amca böyle ben bunları, ben bunu taşıyacağım.
Buyur.
Sen devam et amcam. Toplamaya devam ediyoruz. Tabii sırayla gidiyoruz. Daha burada olmamış olan bölgeler de var. Buradan başladık şöyle aşağı doğru. Acemiler böyle köfe tutuyor değil mi buraya gelenler, bilmeyenler?
<laughs> Evet evet.
Biz bilmediğimiz için biz bu köfeyi şimdilik tutuyoruz.
Dost dost diye nice
Tabii tabii tabii.
Bunlar kesilecek, toplanacak falan.
nicesine sarıldım. Dost dost Diye nice nicesine sarıldım.
Çürüme falan da oluyor mu amca?
Benim sadık
Böcek möcek falan. O kükürtle şeyi ondan
Onu bazen evet,
yarim kara
atıyorsunuz değil mi?
evet şurada ondan atıyoruz, kara vuruyor.
topraktır. Beyhude dolandım ey
Onu atmasak kara vurur.
Amcamın zaten Mehmet amca eller de böyle, böyle siyahlaşmasının sebebi de o mu biraz da?
yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara
Ellerimi siyahlamış, ceviz soydum İhsan Bey.
Ana bir de ceviz var.
topraktır, kara
Ceviz de var, ceviz de var.
Oo süper.
topraktır.
Bak şundan büyük bundan iyi bak. Bu başka üzüm bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim başka bir üzüm hakikaten, çünkü bu biraz daha ince uzun gibi.
Bu ha o erkek üzüm o. Hevekli onu onu
Ha, erkek üzüm. Yani amca da iyi yapıyorsun falan diyerekten buradaki üzümler böyle sırasıyla kesecek.
Tabii tabii. Becer, beceriyor vallahi beceriyor.
<laughs>
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Şu az önce yani benim yaptığım, bakın ben elimde gösteriyorum, ben yaptım. Çünkü bunları şuradaki gördüklerinizi ben kestim genel olarak amcayla beraber, amca gösterdi tabii.
Evet.
Şimdi burada file gibi bir şey koyduk. Şu patates çuvalı da deniyor buna.
To çuval diyor.
Ha, patates çuvalı.
Nice güzellere yar bağlandım kaldım,
Bunu deneler tabana düşmesin diye, şu üzüm taneleri tabana düşmesin diye bunu koyduk. Şimdi birkaç tane tabana koyuyoruz ki hepsini birden atınca alttakiler ezilebilir değil mi Mehmet amca?
kaldım.
Evet, evet, evet.
Buradaki tüm sepetle topladıklarımızı köfeye dolduruyoruz.
Her türlü
Evet.
Köfeye doldurduktan sonra da yavaş yavaş aşağı doğru alınıyor.
istediğime yar topraktan aldım.
Ben alıyorum ondan sonra sırtıma.
Ondan sonra
Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü istediğime yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Koyun verdi, kuzuyu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi.
Koyun verdi, kuzu kuzu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövme dövme ince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Adem'den bu demeyi neslim getirdi, neslim getirdi. Adem'den bu demeni yar neslim getirdi, neslim getirdi. Bana türlü türlü meyve yetirdi. Her gün beni tepe tepesinde götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Karnın yardım kazmayı inan beline, ey yar beline. Karnın yardım kazma kazma inan beline, ey yar beline. Yüzü yırttım tırnağıyla eline. Yine beni karşı karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi, bana gülerdi. İşkence yaptıkça yar bana gülerdi, bana gülerdi. Bunda yalan yoktur, herkes de gördü. Bir çekirdek verdim verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Havaya bakarsayım hava alırım, hava alırım. Havaya bakarsam yar hava alırım, hava alırım.